Merhaba, bu videoda pConPlanner Pro kullanıcılar için özel bir araç olan iki D Projection yani iki boyutlu projeksiyon oluşturmaktan bahsedeceğiz. Bu vektörel projeksiyonlar sayesinde bir nesnenin teknik görünüşlerini yani vektörel çizimlerini oluşturabiliriz. Bu çizimler planlama, sunum, üretim gibi pek çok alanda netlik ve profesyonel sağlayacaktır. iki D Projection aracını üst menüdeki Edit sekmesinde Tools grubunda bulabilirsiniz. İlk olarak sahnedeki herhangi bir nesneyi seçiyoruz, iki D Projection butonuna tıklıyoruz. Nesneye sağ tıkladığımızda açılan menüden hangi çizim modunda görünüş oluşturacağınızı belirleyebiliyorsunuz. Bunun için üç seçenek var. Wireframe, tel kafes görünümü, Outline, sadece de dış hatları yani iç detaylarını gizlediği bir versiyonu, Filled, dolu ve gölgeli bir silüet oluşturmak için kullanılıyor. Daha sonra nesne etrafında beliren düzlemlerden birine tıklayarak o yönde bir görünüş seçebiliyorsunuz. Seçtiğiniz görünüş otomatik olarak vektörel oluşturulur ve imlecinize yapışık gelir. İstediğiniz noktaya tıklayarak sahneye bırakabilirsiniz. Tek tek görünüş almak yerine bir nesnenin birden fazla yönünden çizimini aynı anda almak da mümkün. Yine nesneyi seçtikten sonra iki D Projection butonuna tıklıyoruz. Sağ tıklayıp bu kez Default View seçeneğine tıklıyoruz. Böylece ön, arka, yan gibi klasik teknik çizimlerdeki temel görünümler bir arada oluşturulabiliyor. Eğer daha kapsamlı bir görünüm seti istiyorsanız yine sağ tıklayıp All View seçeneğini de seçebilirsiniz. Oluşan tüm görünüşleri sahnede dilediğiniz gibi konumlandırabilirsiniz. Bu araç aynı zamanda aynı anda birden fazla nesne için de kullanılabiliyor. Tümünü seçip komutu çalıştırdığınızda sistem bu nesnelerin ortak bir projeksiyon düzlemini bulmanızı isteyecek. Bu sunum açısından oldukça esnek ve profesyonel bir kontrol sağlayacaktır. Bu araçla birlikte sadece güzel değil aynı zamanda teknik olarak doğru ve net paftalar oluşturabilirsiniz. Eğer çizimlerinizi teknik dokümanlara dönüştürmek, üretim için çıktı almak ya da sunumunuzu daha okunur hale getirmek istiyorsanız bu aracı kullanabilirsiniz. Bir önceki videoda bahsettiğimiz layout seçeneğinde tasarladığınız mekandaki özel tasarım ürünleri ya da özellikle göstermek istediğiniz teknik çizimleri buraya bu şekilde ekleyebilirsiniz. Tek bir komutla teknik çizimler almak hem çok pratik hem de oldukça profesyonel sonuçlar doğuracaktır. Daha fazla video ve içerik için kanalı takip etmeyi unutmayın.